Of, tarla beni vallahi çok acıktırdı. Zaten ben kahvaltımı yaptım. Sandalyemi niye kırdım ki? Of, nasıl bir başlangıçtı? Hemen anlatayım. Merhaba arkadaşlar, benim adım Alp. Bu sefer böyle bir başlangıç yapayım diyor. Başlangıcım kötü oldu. Bugün sizle tarla hayatı nasıl olur bölüm bir oynuyoruz. Sandalyeyi bir koyamadım. Sandalye zaten nereden almışsalar. Heh, tamam. Çorbamı da koyayım. Oyun çok güzel, çok harika bir oyun. Ne doğrusu ben beğendim. Bu bölüm bir olacak. Böyle amcalarımız var. Bu amca gitar çalıyor. Size ses geliyor mu bilmem. Biraz ses açayım. Bana geliyordu ses. Ama size geliyor mu tam emin değilim. Burada da bir amca abimiz var ve yana gel... Bu baya baya konuşuyor. Bu oyunun bir de Türkçesi olsa çok güzel olacak. Aa, bu ne güzel tavşan. Sanırım burası bizim tarlamız ha. Çoban. Çobancı. Şu oyunda herkesle konuşuluyor. Bu çok güzel. Ama oyunda uçak uçak kullanılıyor mu? Hadi kullanılıyor de. Aç ne? Oo, torpidosu bile varmış. Oo, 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 uç uç uç. Uçuyoruz. İneyim ben en iyisi. Çarptık. Yeter galiba bu kadarız. Çok güzel yapmışlar bunu ama kapı açma animasyonu bile var. Kapı kapı. Yok, kapıyı kapayacaktım, yanlış oldu. Buna bak, kapıyı bile kapatabiliyoruz. Oyun harika bir oyun yapılmış. Ben beğendim. İndirme marketten alınabiliyor. Marketteki bir oyun bu. İndirilebiliyor bedava. Böyle hayvanlar var. İnek, koyun, çeşit çeşit hayvanlar. Seni ben az önce görmedim mi? Ben bir bakacağım. Ben bunu az önce gördüm. He, bundan iki tane varmış, anlaşıldı. Heh. Böyle böyle hayvanlar var. Besliyoruz. Yemek veriyoruz. Her şeyi yapabiliyoruz oyunda. Çeşit çeşit oyun işte. Maşallah bu adamdan da bir sürü varmış. Siz klon musunuz?
Oyun böyle eğlenceli. Bizde tuvalet var. Tuvalet giriliyor mu bari? Eğilsek olmuyor mu? Yok, girilmiyor. Tamam. Tuvalete girilmiyor, bunu anladık. Bakalım oyunda başka neler varmış. Aa, köpek. Gel. Benim değilmiş galiba. Aa, benim benim. Değil mi? Benimsin. Aa, çok güzel koşma animasyonu var. Köpeğim bayıldım. Yani iyi. Yani böcek. Böcek var. Böcek nerede? Böcekleri sevmeyiz. Gidin, vuracağım. Lan oyunda böceğe kadar her şeyi koymuşlar. Şimdi söyleyeceksiniz. Böceği neden öldürdün seni cani filan dersiniz büyük ihtimalle. Yalan mı? Hadi yalansa yalan yazın. Yoruma yazarsınız. Burada money. Paramız, yemeklerimiz. Böyle bir oyun. Uyumadan bir gün geçirdik. Vay canına. Hah, tarlamız buradaymış. Bunu... Seni taşıyabiliyorsak harikadır. Yok. Bu sanırım süs amaçlı değil mi? Evet, çoğu şey zaten süs amaçlı yapılmış. Mısır tarlamız bile var ya. Bu nasıl bir şey? Çekilin. Mısır tarlasına bakacağım. Aa, mısır topluyoruz. Tohum. Tohumla geri ekiyoruz. Harika. Dur dur dur. Bu makine bir işe yarıyor mu bari? Düşündüğüm şey mi yoksa bu makine? Hadi. Yavaş yavaş yavaş. Gitmiyor mu? Deneyim dedim. Oluyor mu yoksa? Yok, almıyormuş. Alsaydı harika olurdu ha. Aa yok, bunu... Burada bir şey var ama. Araç mı getirmem lazım? Galiba araç getirmem lazım ha. Oyun böyle çeşit çeşit şey var ya. Böyle oyunları seviyorum. Arkadaşlar ben bunların hepsini hasat edip geliyorum. Arkadaşlar bir duyuru yapacağım. Ben bu videoyu niye çektiğimi söyleyeceğim. Bir de bir de artık bu kadar kırabiliyorum. Artık Omlet Archer'ı oynayanlar, ne bilenler benle yine burada bu tarla oyununda birlikte oynayabiliriz.
Yes, ama lütfen bozmayın. Bozanı hemen sonucudan atarım. Heh. Şimdi söylüyorum. Ben bunu neden çektim söyleyeyim mi? Şimdi hatırlıyorsunuz on beş tatile girdik. Ben tabii dokuzuncu sınıfım. Kaçın? Biraz daha geç girdik. <laughs> Girdiğimizde annemle babam beni, beni şimdi tam bugün bir köye kalmaya götürdü. Bir hafta kalacağım. Bundan artık kurslarımı filan, böyle kurslarımı, eğitimim vardı benim kurslarım. Kurslarımı da iptal ettim bir hafta boyunca. Bir köyde kalacağım. Bundan da öyle bir şey çekeyim dedim. Bir de artık çok video gelecek. Bugünlük bu kadar. İstiyorsanız böyle bu tarla oyununu böyle bir seriye çevirmemi, he, iki, iki yerden lütfen beni abone olun. Omlet Archer YouTube. Hepinize görüşürüz. Mutlulukla.